Barış Pehlivan, yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Cumhuriyet. Gerekirse seçime girmeyiz. Bana şu sorunun yanıtını verin. H D P'nin kapatılması A K P'ye ne kazandırır? Dediği soru değil, yanıttı aslında. Ondandır ki nefes almadan devam etti konuşmaya ve en uç senaryoyu anlattı. H D P'nin kurmay kadrosundan önemli bir isimle oturuyordum. Konu dönüp dolaşıp partinin kapatılması için açılan davaya geldi. Malum Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ek süre bir ay sonra bitiyordu. Sizce karar ne zaman çıkar diye sordum. Yanıtı şu oldu. Şu an her şey olağan sürecinde devam ediyor. Böyle giderse A Y M Eylül ya da Ekim ayında kararını açıklar. Peki sonbaharda ne karar çıkacak? Öğreniyorum ki H D P Genel Merkezi'nde partilerinin kapatılacağına dair beklenti yüksekmiş. Ancak azınlıkta da olsalar aksini savunan parti yöneticileri de varmış. H D P'nin kapatılmayacağını, sadece hazine yardımının kesileceğini düşünenlerin gerekçesi ise şuymuş. Muhafazakar Kürt seçmenin büyük bölümü A K P ile bağını kopardı. Olur da partiyi kapatırlarsa kalan seçmen de artık iktidara küser. Yani H D P'nin kapatılması onlara kazandırmaz ve hatta A K P'ye kendisine oy veren Kürt seçmenini de kaybettirir. H D P'de şöyle bir olgu da konuşuluyordu. Doğu Masası çalışmaları Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölgede A K P'den daha etkin yapmaya başlamış. Kimi Kürt aşiretlerin C H P'ye katılması da bunun işareti olarak değerlendiriliyormuş. Tamam da tüm bu tezlere rağmen yine de H D P kapatılırsa? Yazının girişinde de değindiğim en uç senaryo bile masada yanıtını aldım. Nedir o senaryo diye sorduğumda ise şöyle dedi H D P yetkilisi. Yani nefes alamaz hale gelirsek gerekirse seçime hiç girmeyiz. Belki kendi açımızdan beş yılı kaybetmeyi göze alırız ama bunun sonucu olarak Türkiye'yi de bu karanlıktan kurtarırız. Peki ya en olası senaryo neydi? Biliyoruz ki seçime bağımsız adaylarla girme dışında en çok konuşulan ihtimal Demokratik Bölgeler Partisi çatısı altında birleşme. Konuştuğum isimse H D P'nin sol partilerle yaptığı üçüncü yol arayışına dikkat çekti. Oradaki diğer partilerin çatısı altında da seçime girebileceklerini işaret edip en az beş ayrı parti seçeneği var masada dedi. Kuşkusuz kapatma davasının sonucunun sandığa nasıl yansıyacağını iktidar da düşünüyordur. M H P'nin etkisi ayrı bir tartışma konusu. Lakin konuştuğum bir A K P yetkilisinin de bana kalırsa kapatılmayacak demesi ve buna H D P'deki bazı isimler gibi gerekçeler sunması dikkate değerdi. Barış Pehlivan.